Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Minecraft oynuyoruz.
Evet, ben Beren.
Ben Alperen.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tanıtmama artık gerek yok. Çünkü zaten gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yeni Survivor'a başlıyoruz. Çok güzel bir dünya olacağını yani düşünüyoruz.
Bir otuz elli bölüm ilerleyecek. Ondan sonra of mof diyorsak, çok güzel diyorsak iki yüz boyun bölüme bile tükenebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar yani banka, sinema, bar, bilmem o, bilmem kafe. Her şey yapacağız arkadaşlar bu dünyada. Yani bu dünyamızın adı çift çiftsiz dünya.
Kurtuluşu yok.
Bu dünyanın adı çiftsiz dünya. Yani bu dünyanın yani bir benzeri yok.
Evet, bir benzeri yok arkadaşlar bu dünyanın. Dünyamız da bayağı bir güzel dünya bu arada.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir tane dünya oluşturdum. Arkama hatta ben şöyle bir döneyim size bir göstereyim.
Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Bu videoya güzel like'lar gelirse hep bu videonun aynısından çekebiliriz. Bu videoya iyi like'lar gelirse kardeşime de söylerim, ısrar ederim.
Evet arkadaşlar.
Hadi beraber artık video çekelim. Karşıda bal kabakları var sanırım.
Evet arkadaşlar. Karşıda köy mü var, bana mı öyle geliyor? Köy değilmiş arkadaşlar.
Yok.
Abi gidip bal kabaklarını toplayayım.
Ama şu bal kabaklarını, evet onlar çok önemli. Biraz topla.
Bal kabağı turtası yaparım.
Bir daha toplarsın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz videomuza like atmayı,
ve yorum atmayı ve abone olmayı.
abo abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Benim kanalımın adı da neydi?
Al Alperen Cesur.
Evet.
Oraya gidip hemen Alperen'e de abone olabilirsiniz. Arkadaşlar.
Yeni izliyorsunuz arkadaşlar, söyleyeyim. Benim kanalım var. Kardeşimin kanalı var. Her türlü Minecraft içerikleri çekiyoruz. Başka oyunlarda bazen çekiyoruz. Deneme oyunları falan geliyor bazen. Onlardan da haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben şimdi size bal kabağı topladım. Size bir güzel bal kabağı turta yapacağım. Size ellerimle.
Evet arkadaşlar, hepinize bir tane bir tane bir tane.
Ama sadece abone olanlara yedi kişi, yedi kişiye yani dağıtacağım.
Arkadaşlar çok kişi abone olmuyor, like atmıyor. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız ne kadar çok gelirse, like'larınız çok, ne kadar çok like gelirse ona göre videoyu çekeriz. Söyleyeyim. Bu videoyu çekmemizin amacı böyle iyi kişiler toplamak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz bir yemek toplayayım. Yemek kaynağımı bir halletmem lazım.
Bir de yatak.
Çünkü her an hal, a, şey yapabilirim. Ve bir de yatak lazım. Oyunu bir anlık unutmuşum. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyorum. Çünkü hastaydım. Yani biraz öksürüyordum.
Bir de arkadaşlar okul başladı. Okula gidiyoruz geliyoruz. Proje veriyorlar.
Evet yani okullar açılınca zaten sizin de çok video izleme şansınız olmuyor biliyorum.
Bir de arkadaşlar bir de kardeşim altı gün yedi gün okula gitmeyecek. Çünkü neden? Şu an altı yedi gün okula gitmiyor. Çünkü hasta olduğu için okula gitmiyor. Hocası da hasta, o yüzden onun için çok iyi oldu. altı yedi gün okula gitmeyecek. O, o da kendisi de hasta olduğu için o da okulda gelmiyor. O yüzden
Evet arkadaşlar çünkü hastayım yani. Yani şu an Alperen bile hasta yani bütün...
ama ben okula gidiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bütün şehire hastalık bulaşmaya başladı yani.
Evet arkadaşlar.
Her yer hastalık dolu.
Şimdi oyunumuza geri dönek.
Evet ben şu an üç tane koyun yünü topladım gibi. Çünkü burada önümde iki tane var, bir tane bende var. Şu an yatağımı yaptım sayılır.
Ama senden bir şey istiyorum.
Evet buyur Alperen.
Yatağını beyaz yapmayacaksın.
Hangi renk?
Şu arkanda şeyler var.
Turuncu var.
Evet, turuncu yap.
Tamam Alper, arkadaşlar abim turuncu sarı. Birkaç tane ona turuncu
Bir tane de oluyor.
toplamış. Almış. Şimdi ama bak şurada çok güzel bak pembe dur Alperen.
Boş ver pembeyi başka gün.
Ama biraz daha bir gün toplayayım. Belki yedek yatakta yaparım ben.
Tamam sen şimdi yatağını yap.
Uçmadan da güzelmiş ya bir ara girelim ya.
Sen şimdi yatağını yap. Yine yatak çıkacak. Koyu mese değil mi onlar?
Hı?
Karşıdakiler koyu mese miydi?
Evet.
Arkadaşlar sanırım karşıdakiler koyu mese. İlerleyen zamanda kardeşim onları da almaya gider. Aa, kar mı var orada la?
Kar değil ya.
Kar kar.
Evet en yukarıda var.
Tamam sen bir şey yap. Ee, hemen ya, e, crafting table yap.
Yatak. Bir hemen bir tane maden ineyim.
Crafting table yap hemen sen.
Yapacağım da bana yemek lazım. Bayağı bir yemek oldu diye düşünüyorum bence. sekiz tane şundan, sekiz tane şundan. Evet arkadaşlar hemen crafting table'ımızı yapalım da. Gel buraya koyalım.
Oğlum boş ver artık ya. Boş ver bırak.
Neyse arkadaşlar hemen ben buraya geçip hemen yapıyorum. Hemen buraya geliyoruz. Ay bu sefer çok iyi.
Odun öğretiyorsun.
Arkadaşlar bak ben bu sefer kendi ellerimle yapacağım. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi ellerimle hazırlıyorum. Bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Onu yere koyuyoruz arkadaşlar.
Şimdi koyuyoruz buradan. Ee, neyi üretiyoruz Beren?
Yani buradan ben de bilmiyorum bir şey öğretiyoruz işte.
Yatak üretiyoruz tabii ki. Yatağı yap. Yap yatağı.
Yatağımızı yapalım. Şunu çevirelim.
O göz denilen şeyi çevirmen lazım. Turuncuya boya. Bir de ne yap? Çubuk yap.
Çabuk yapalım.
Oradan şey kaz, kazma yap.
Kazmayı arıyorum şu an. Bir tane kazma yapalım.
Tamam kazma yap yeter. Şimdi
Ben şu yer altını
ya şurada de, demirler vardı sanırım. Hiç girmene gerek yok.
orada şey ağaçlardan da şuralarda da çakıl çakıl.
Aa şuralara gitsene bence ya.
Hadi arkadaşlar ben hemen biraz maden yapayım birazcık şöyle biraz.
Ufak maden.
Evet. Ama hoşuma giderse ben buralarda dolaşırım. Buralar çok mob doğacağına eminim çünkü güzel bir arazi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hatta ben buraya şimdi yatağımı koyayım, spawn'ımı alayım.
Arkadaşlar ben bazen konuşmuyorum. Niye konuşmuyorum? Çünkü e, izlemek çok eğlenceli. O yüzden ben kardeşime izliyorum. Bakıyorum ona öyle ne yapıyor diye.
Ben buraya hemen böyle yatağımı koyuyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar.
Balta da önemli.
Bu biraz uzak kazayım.
Sen.
Ama birazdan balta yapacağım. Ve şey yapmam lazım. Benim buraları aydınlatmam lazım. Yoksa etrafımda mob doğar.
Evet.
Şu an akşam mı oluyor yoksa bana mı öyle?
Akşam oluyor evet.
Hayır, hava karanlık sanırım. Evet, akşam oluyor. Arkadaşlar ben şimdiden burada tedirgin oluyorum. Çok tedirgin.
Sen baltayı yap o sırada.
Abi bana bir tane fırın lazımdı.
Koy fırında.
Hmm.
Koy fırına.
Ha, tam olarak buraya. Ben
Odunun varsa içine odununu at.
varsa koyacağız işte.
Koy istiyorsun devam.
Tamam arkadaşlar hemen uyuyoruz. Şöyle uyuyalım hemencik. Çünkü hemen uyumazsam moblar doğru ve beni öldürür. Daha bu oyunda birinci günüm. Day bir.
Şimdi yemeğini kat ocağa.
Ama odunum var mı? Aa, varmış. Şuraya iki tane koyalım.
Yarısını katıyorsun. Komple yemeğini de kat. Şimdi madene devam edeceğim.
Ama benim balta lazım.
Yaptıydın sanırım.
Yapmayayım. Şeyim yetmiyor sanırım.
Yapmadıydın.
Evet ya. Niye öyle oldu? Çabuk yapacağım.
Yapabiliyorsun.
Yaptım arkadaşlar.
Sen ne yapsan biliyor musun? Biraz demir kas.
Evet abi hemen gidiyoruz. Bir tane ağaç kıralım ben. Çünkü buralarda hiç ağaç yok da. Ben buraya bir tane ekeyim. Ben bu büyür.
Ben hemen sen hemen şunlara al, karşıya git.
Neleri?
Yata, ya, bence onlara al.
Malzemeleri mi? Ben orada evimi yapmak istemiyorum.
Sen evini burada yaparsın zaten. Bunları kaybetme diye dedim.
Bununla şey mi? Şu an bak bu maden mi? Bana böyle. Maden ocakları arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen buraya bakayım. Yemeğimi yanıma alayım. Aa bambu, ben burada bambu yetiştireceğim.
Ben bu değil.
Şey şeker kamışı alayım. Hop buraya ekeyim. İki tane büyüsün. Koca koca olsun, ben bunları sonra yine kırarım.
Evet arkadaşlar. Kırkız olsun. Sonra alır onları.
Benim bir tane sandık yapmam lazım.
Bence sen o sırada hemen şey yap bak.
Maden mi?
Madenin demir topla biraz. Su demirlerden bunlar sat demir.
Bunlardan sana ihtiyacı olacak. Biraz aşağı inebildiğin kadar.
Evet arkadaşlar ben şimdi bak bu demirleri topluyorum. Tamam mı? Ha, ilerleyen zaman ben nedense bunların hepsini çöpe atıyorum yani.
Hiç lazım olmuyor. Evet. Ama şu anda lazım oluyor işte.
Mesela şu an çok lazım. Hatta oyuna girerken kendime hatta söz veriyorum. Bu demirleri buna atmayacağım diyorum, atıyorum arkadaşlar.
Beren evini sana ben yaptırayım mı?
Hı?
Evini çok güzel yapma ev fikri var.
Tamam yaptırsın arkadaşlar, hadi yaptırsın. Ama
Ama öbür videoda.
öbür videoda değil arkadaşlar. Yani bir beş video sonra yap yaparım.
Bence üçüncü videoda.
Tamam arkadaşlar. Day üçte. Bölüm.
Üçüncü günde değil lan.
Bölüm üçte.
Bölüm işte, evet. Ben de öyle söyleyecektim.
Benim bu ağacımı acil büyütmem lazım. Ben yirmi dört tane şu an kırdım da benim bir tane sandığa ihtiyacım var.
Ama ne yapsam biliyorsun. Değil mi kaç biraz? Tamam mı? Azıcık daha kaç.
Benim odun toplamam lazım.
Sen git şimdi o...
Onunla sandık yapmam lazım. Ondan sonra bir tane şey yapmam lazım.
Şuradan bir güzel demir çıksa, demir kazma yapsa.
Elmas kitabını da löp löp alırız.
Tamam sen git odun topla ya.
Arkadaşlar böyle hani ünlüler var ya, ünlülerden bizim ne farkımız var?
Onları almaya şey başlar.
Arkadaşlar mesela diyelim başka kişiler direkt yani elmas set oluyor. Ben şaşırıyorum yani, hayret içine giriyorum.
Ama onlar dört, beş, altı, yedi saat uğraşıyor videoda.
Arkadaşlar bundan sonra ben de uğraşacağım. Ama hemen benim ağacımı büyütmem lazım. Ağacım.
Arkadaşlarım, arkadaşlar benim okuldan gelme vakti bayağı iyi. iki otuz gibi geliyor.
Ay benim yanım sıkıldı. Bak şurada bak ben bir tane boş ağaç gördüm.
Evet. Kardeşim eve iki otuzda geliyor. Sen de hem konuş. Ben şey
Evet arkadaşlar benim eğer vaktim yetişirse böyle abim gelince falan ödevlerimizi bitirince videomuzu çekeriz yani.
ben sana öyle ben de şeyimi anlatayım böyle.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar ben de zaten şey yapıyorum. Kardeşim geliyor iki otuzda, tamam mı? iki otuzda mı geliyordum?
iki otuz, iki yirmi beş.
Evet. Arkadaşlar ben de üç yirmi beşte geliyorum. Aramızda bir buçuk saat var. Bir buçuk iki saat var yaklaşık. Benim gelene kadar. İşte arkadaşlar o sırada Beren ödevini bitirmiş oluyor. Benim şarjım dolmuş oluyor. Ondan sonra hemen geliyorum, yemeğimi yiyorum. Günlük hayatımı anlatıyorum bu arada. Sonra ödevimi falan hallediyorum. Direkt videoya geçiyorum. Böyle günlük hayatım geçiyor.
Evet.
Hemen de video başlıyor o sırada işte.
Aa, ben bir tane burada sandık yaptım. Hatta ben bir tane sandığım için yedek yedek şey yapmak istiyorum, yatak.
Yatak yatak yapabileceğim mi?
Evet, şu an üç tane bir tane daha yaptım. Bunu beyaz yaptım. Çünkü şeyim yok. Başka attım yanlış yatağa, yatak her şeyde. Mağaralara falan giderken alırım. Aa, şurada iki koyun daha var. Belki onlara ben bir şey yapabilirim.
Koyun ne kadar çok var. Bazı dünyada hiç koyun bulamaz.
Ya ben, arkadaşlar ben de bu dünyayı zor aldım. İnanamıyorum. Bir sürü.
Zor mod.
Hatta koyun şey düşecek.
En zor mod bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
En zor mod.
Evet arkadaşlar, burada bir tane koyun vardı. Ha, oradaymış. Abi ben biraz acıktım ya. Tabii uzun süredir koşuyoruz. Karşıda normalde bir tane daha var. Onu da alsam ya, alayım. Ne olur ama üçüncü yatağı da yapayım.
<laughs> Ar arkadaşlar çok yatak yapmıyor mu? Ben sana bir şey söyleyeyim, onu yap.
Ha.
Söylüyorum. Git o koyunu öldürsen. Yatağının yanına al, tamam mı? Bir yatağını.
Hmm.
Koyun öldürmekten iyidir. Bir yatağının yanına al. Al.
Hmm.
Sonra git koyun mesle karşı, karşıdan. Çünkü odun yok. Hadi ya bir yatağı. Ama üstünü basalt. Sadece balta.
Ama bak burada kırmızı güller var.
<coughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim renk bu arada kırmızı renk. Bütün kırmızı renkleri çok severim. Arabadır, ondan sonra her şey güldür. Şey.
Hayır, kırmızı güzel değil. Pembe daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar pembe diyenler like atsın. Ee, kırmızı diyenler abone olsun. Hadi. Var mısın Alperen? Ha, iddiaya girelim. Evet arkadaşlar.
Varım.
Varmış. Ha, iddiaya girdik.
İddiaya girdik, varım.
Arkadaşlar like atın, like atın, çabuk like atın. Alperen'e benim bütün...
Abone olun, abone olun.
Hayır arkadaşlar, siz onu dinlemeyin.
Siz onu dinlemeyin arkadaşlar.
Hayır, siz like atın.
Tamam, diyorum ayak.
Evet,
Arkadaşlar bu arada e, bir tane çikolata vardı. Neydi o çikolata?
ee, Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası. Arkadaşlar onu deneyip atabilirim bu arada her an. Belki kardeşim şu an satılıyor arkadaşlar beş T L. Sizin için alıp deneyebilirim.
Evet arkadaşlar, siz benim siz Alperen'in videosunun bir tane videosunu gidip yazın. Alperen bütün videoların zaten yorumlarını okuyor genellikle.
Evet arkadaşlar, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası diye
Denesin mi, denemesin mi?
denesin diyenler like atsın, denesin diyenler yorum atsın. Neyse. Arkadaşlar denemek, denemek istiyorum ama siz de benim YouTube'da çekmemi istiyorsanız o tek tepkimi falan yorumlara yazarsanız ben yorumlara aldırış ediyorum bu arada.
Yoruma yazın yani. Arkadaşlar bir de o Dubai çikolatasının içindeki bir fıstıklar, aromalar. Yani çok karışık oluyor.
Arkadaşlar yani ben hayatımda hiç Dubai çikolatası denemedim. Ama arkadaşlar söz veriyorum yani o kadar net. Ben büyüyünce Dubai'ye gideceğim. Yani o kadar yani net söylüyorum.
Söz verme.
Yani söz veremem de yani. Yani gideceğim yani net. Gideceğim. Hatta şu an abone olanlara büyüyünce herkese onar tane Dubai çikolatası dağıtacağım. Evet. Evet. Hatta büyüyünce Instagram'da açacağım kendime. Instagram'dan da paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Öyle yani. Ben maden ocaklarına gidiyorum. Şuraya benim sana meşale atacağım.
Arkadaşlar bir de A S M R videosu istiyorsanız bu videoya like atın.
Arka A S M R videosu ben hayatımda hiç çekmedim. Ama yani güzel olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar A S M R nereden geldi derseniz bir yandan aklımda geldi. Bir de ne yiyelim ne çekelim onu da söyleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Ben şey diyorum, döner yiyelim böyle.
Arkadaşlar yani siz ne yiyin derseniz onu yiyeceğiz yani.
Bence döner ya.
Ama Alperen ama arkadaşlar yani canı çekebilir yani.
Ama bu şey.
Ama yani isteyenler için çekeriz yani.
Evet.
Öyle yani.
Bazen çekiyorlar.
Mesela katık olur, künefe olur yani istediğiniz tatlı çeşidi olur. Dubai çikolatası da belki Alperen bana alırsa. <laughs>
Verirsin alırım.
Parayla veriyor ya bana Dubai çikolatasını.
Satılıyor, ben ne yapayım?
yetmiş lira diyor. Aga ben Alperen konuşurken ben buranın yarısını yaptım. Hatta gel Alperen sana göstereyim. Şöyle. Şöyle ben sana meşale attım. Şöyle.
O güzel. Arkadaşlar bu arada A S M R videosu istiyorsanız lütfen like atın. Ayran böyle duble ayran yanında turşular. Ondan sonra belki patates de olur belki belki.
Belki arkadaşlar yani.
Ee,
Baktığımız oldu.
baktınız belki oldu. Belki içine koyarız. Değil mi?
Evet belki Dubai çikolatası yiyeceğiz yani karışık yeriz belki.
Hadi belki kalırsın. Ne yemeyiz yani. O kadar değiliz. Hem de yavaş yavaş böyle. Hem de şey yapa yapa. Ee, bir şeyleri açıklaya açıklaya.
Arkadaşlar Türkiye'de Dubai çikolatası pahalı. Ama Dubai'ye gidince on lira, otuz lira.
Evet.
Yani o kadar. Dubai'ye bir tane kendine arkadaş tutacaksın. Sana gidecek kırk liraya getirecek yani.
Yollayacak oradan.
Bir sürü. Evet arkadaşlar yani kazıklanmamak için böyle.
Arkadaşlar lütfen like atın, like'lara çökün. Yazın yorumlara, yapalım şu şeyi.
Evet arkadaşlar like'lar çok galiba ben bunu Dubai çikolatası al.
Hayır, Dubai değil şey.
Ee, durum böyle.
Katık.
Katık. Arkadaşlar bu arada Kocaeli'de katık deniliyor. Normalde döner.
Evet arkadaşlar, siz yanlış anlamayın yani.
Döner. Evet.
Bizim katık dediğimiz döner oluyor.
Biz de bilmiyorduk işte katık katık ne diyorduk işte. Ama döner demekmiş yani, döner bildiğin döner. O döner denemek denemek istiyoruz biz. Siz de istiyorsanız like'lara sökün, yorumlara yazın.
Tamamen A S M R yemek videosu oldu ya bildiğin ya.
Denek. Hem de konuşa konuşa facecam'li.
Facecam'li.
Ben facecam mıydı anlatamadım videosu.
Facecam'li de olur. Arkadaşlar ama arkadaşlar lütfen diyorum bize elli aboneye ulaştırın ki.
Facecam'li yapsın zaten.
Biz de size facecam'li video çekelim.
Bir elli abone.
Evet arkadaşlar ben buraya... Ay gel.
Ben sana söylemek istiyorum.
Arkadaşlar.
Yok, kendim bir şey söyleyince olmuyor. Ne arar ne sorar.
Şifasız zalim yar.
Kıyamaz mı? Kıyamaz mı?
Acımasız ol sen.
Arkadaşlar inşallah video sizin canınızı sıkmıyordur. Ben biraz da oynasam da.
Gıda. Evet.
Canınızı sıkmıyordur inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bu videoları çekerken yani çok emek veriyoruz. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur.
Arkadaşlar lütfen like atın.
Abi, abim çıldırdı şu an. Çıldırdı, çıldırdı. Ben buraya bir tane ağaç diyorum da büyümüyor. Nedeni ne acaba?
Arkadaşlar bir de korku videosu istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar. Korku videosu yani çok özenli bir şey yani.
Ama korku videosu çok iyi.
Neyse Alperen bu.
Korku.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ufak aksamlık oldu demin.
Ee, arkadaşlar ağaç büyümüş ya. Ağaç.
Ağaç yok arkadaşlar.
Ağaç keselim hemen böyle.
Bulamıyoruz.
Buldum Alperen.
Bir tane bulduğumda ne oluyor? O sırada iki yüz bin tane.
Arkadaşlar.
Ben sana oraya git demiştim.
Arkadaşlar ben.
Niye gitmedin sen hala?
Nereye?
Karşıya. Şey adısına.
Hayır. Ben karşıya gitmek istemiyorum.
Niye?
Ben
Ama odun toplamazsan gelişemezsin, söyleyeyim ben. Bir de ev yapacaksın. Ev malzemesi toplamak için gittim sana.
benim onunla yapmayacağım ki.
Tamam işte onu yapmayacağım da.
Arkadaşlar ben buraya ben bir tane buraya bir direk çekeyim kaybolmama direğe.
Önce çekme.
Küçük yani şimdilik. Kaç blok çekeyim Alperen?
Yedi bloktan olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir şunun etrafını şöyle süslemeler ekleyelim arkadaşlar. Süsleme.
Tamam ben yeter ya, boşver. Şu an bununla ilgili değiliz. Şu an ne yapmak değil biliyor musun? Ağaç topla hadi.
Tam bekle her şeyimizi ben de burada güzel göstermeye çalışıyorum.
Tamam arkadaşlar, bu bu kadar yeter. Ha şöyle hop. Arkadaşlar ölüyordum. Ben ağacın üstündeyim.
Ölüyordum be.
Hayır, bir de şu an hop maymun gibi atlıyoruz.
Hayır.
Arkadaşlar hemen üstümü boşaltıp karşı adaya gideceğim. Bir tane yanıma yatak alayım. Hatta şöyle yedekte yatağım vardı.
Boşalt üstünü.
Sadece bana şu kadar bir kadar malzeme yeter yani.
Yemek kalsın.
Bir tane şunu alalım.
Meşale de kalsın.
Evet. Arkadaşlar tamam, üstüm hazır. Şimdi gidebilirim. Arkadaşlar bayağı bir ağaç kırayım. Gelin ben en iyisi. Çünkü buralarda hiç ağaç yok. Ve benim ağaç masrafım çok. Arkadaşlar ben şimdi ağaç kırıp geleyim. Çünkü çünkü burası çok çok uzun sürecek. Ben hemen ağaç kırıp geleyim en iyisi. Çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum. Ve sizin de bu sırada canınız sıkılmasın. Evet arkadaşlar ben bir buçuk stek falan filan civarı topladım. Ben şöyle size göstereyim. Şöyle. İki buçuk stek işte. İki buçuk stek otuz. Pardon. İki buçuk. İki stek otuz sekiz tane topladım.
İki buçuk stek yani oluyor bu arada.
Evet arkadaşlar. Ay ben şimdi ne yapacağım? Buraya on dört tane ben de burada kalsın.
Ama onları öyle de koy.
Ben bunu nasıl Hı?
Öyle de koy. Öyle de koy.
Hayır, ben kömür yapıyorum.
Kömür mü yapsam?
Evet. Altına şöyle koyayım bayağı bir tane.
Ben de kömür çok yapmaya hiç gerek yok.
Ben böyle bazılarını tahta yapacağım. Bir siteğini tahta yapacağım. Neden bir siteğini? Belki bir siteye bana lazım olur diye. Bir siteye zaten şöyle yapıyorum.
Çok yere kullanmazsın zaten bunu. Sadece bunu nerelerde kullan biliyor musun?
Hı.
Kapı yapmakta. Ondan sonra ee, şey yapmakta. Balta, kürek,
Çubuk.
çubuk yani falan çok iyi olur.
Tamam. Şimdi bende şu an dört stek oldu.
Evet. Bir dahaki videomuzda da gelişim, gelişim, gelişim.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yaptım. Şu an bunlar da pişiyor.
Bir dahaki videoda da arkadaşlar şey yaparız. Evin bölgesini hazırlarız.
Ve malzemesini toplarım.
Evin evin malzemesini toplarız.
Ama yani yani yetecek mi yani?
Ben malzeme
Yarın belki iki video da çekebilirim. Yani belki diyorum. Yani büyük ihtimal ama yetecek ama yani ben yine de yani bir size söyleyeyim yani.
iki video çekemiyorsa zaten.
Evet arkadaşlar. Bunları ben bir çöl toplayayım. Ay bak şöyle dört sekiz dedim. Bu bir site buraya. Zaten ben ağaç kırınca bana zaten şunlardan geliyor. Harf altısıyla. Hatta şunları şöyle koyalım. Ben iki dakika burada ben iki maden yapayım. Bence. Bunu hemen çift kullansam mı?
Demirin de var. Ev için demir de lazım.
Evet. Dur şöyle hemen kırma yapıyorum. Ben hemen gerçek demir bulmak istiyorum.
Biraz maden yapsın. Teknik az.
Tekrar olmaz. Ben böyle kasacağım.
Tam ortadan kaz bence. Tam ortadan kaz. Ben sana diyeyim öyle daha iyi.
Tamam, oradan kırarım senin dediğin gibi de. Meşale de ağırlığı olmasın diye söylemiştim. Arkadaşlar hemen böyle kırıyorum arkadaşlar. Ay, arkadaşlar bir anda maden çıktı sandım ya önüme. Çok korktum. Ben böyle direkt oynuyorum da önüme birden lav çıksa. Yani o yüzden şöyle biraz uzaktan yapayım. Ay şu an karanlık olduğu için göremiyorum şöyle ben tam bir.
Koy mesela.
Attım. Ay ben şöyle biraz yukarılara bakayım. Belki tavanlarda elmas falan filan vardı.
Ben.
Tavanlara bazen ben bakmıyorum çünkü çok işim oluyor ve gitmekten ka elmas buldum. Ay ben her her kırmamda elmas buldum sanırım. Çok yani böyle elmas bulucu geliyor bana.
Elmas bu çok eksi on birlerde. Aa, koordinatları sonra sen.
Aa. Neyse diğer Evet diğer videoda sizlerle koordinatla beraber görüşürüz.
Neyse diğer videoda sen.
Şu tavanlara bakayım.
Evet. Şu an öyle bir.
Ben buradan uzaklaşıyorum.
Niye? İskelesiz.
Abi akşam olmuş olmasın. Ya yerimde iskelet varsa. Neyse dalarım vallahi fazla. Ay çok pis akşam olmuş.
Artık. Heh.
Ay sabah oldu da ben korkuyorum birazcık. Dışarıda birileri var diye.
Yani bence yeter video.
Evet arkadaşlar videomuzun burada bir sonuna gelelim.
Arkadaşlar biz videoda şeyleri yaparız. Su yemekleri falan pişiririz. Ufak tefek şeyleri yapar.
Evet.
Yemekleri pişiririz. Pişirilecek yemekler var. Üstünü boşalt bence sen be.
Evet şöyle.
Boşaltabileceğin kadar.
Bayağı ben demirim olduğunu düşünüyorum.
Yatağını da topla. At.
Yatağım orada benim yanımda varken ben orada uyuyabilirdim.
Evet, ben sana diyecektim zaten.
Ama ben yatağımın olmadığını sandım. Yeter, o zaman biz burada videomuzun sonuna gelelim. Hatta dışarı çıkayım. Karanlıkta yapmayalım videomuzun sonuna. Arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Güle güle. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmedi, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
İyi geceler.
Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.